Zeynep, ne yapıyorsun kızım, bu halin ne Allah aşkına?
Bırak beni teyzoş. Radyasyondan öldüreceğim kendimi.
Ne oldu yine kızım ha? Gelişemedin mi sen Almanya'da acaba? Çok hazır gıda tükettin de ondan mı böyle oldun? Anlamıyorum ki ben.
Barış.
Tabii ya. Kaç saattir ben de bu ismi duymuyorum diyordum. Ne oldu yine kızım ha?
Barış başkası seviyormuş.
Güzel kızım. Bu çocuk zaten seni sevmiyordu ki yavrum.
Sağ ol teyzoş ya. Yani full desteksin yani.
Ay Allah. E, hadi söyle bakayım teyze hoşuna. Kimi seviyormuş o?
Ya işte bilmiyorum. Buradan gidemem dedi. Yani birisini seviyormuş.
Bu köyden yani. Ha?
E yani mantık olarak öyle. Ya kim var ki bu köyde? Yani köyün en güzel kızı olarak ben varım. Beni de sevmiyormuş. Sonra Zari var ama Zari de deli yürekle flörtleşmekte. Ondan sonra o gereksiz ikizler var. Ya bir de tarladaki köylü kızlar var. Emine. Emine! Emine!
Zeynep! Allah!
Halo kızlar.
Seni de ello canım.
Ya ne diyor bu kız kardeşim? Ben hiçbir şey anlamıyorum ki. Bana da çevir hadi.
Yani gevurcana size hava atıyorum diyor. Sanki ben bilmiyorum gevurca.
Size bir şey soracağım.
What's you know? What's going on?
Zeyno değil benim ismim. Zeynep, tamam mı bir kere? Şimdi kulaklarınızı açıp iyi dinleyin beni. Barış'ı elimden alıp kendine zorla aşık eden hanginiz?
Kız sen bana bak. O Zarife denen karaçılı da yok yanında. Sen kime güveniyorsun ha? Ne diyor bu benim sarı kaplanıma? Ay, sen! Ay, Barış Barış!
Hadi.
Barış! Ne Barış?
Ver bakalım.
Barış benim bir kere.
Bu kız kardeşim.
Ay tut sen onu.
Tuttum.
Bak ayak atıyor. Sarı kaplanım benim be.
Bak bak. Ayak.
Cadı sen bak ayak atıyor.
Bak bak halline bak.
Bana ayak atıyor.
Bacaklara bak. Bak bak halline bak.
Aa! Saçını başını yolarım. Beni iyi dinle. Bana bak. O bir kere benim böyle kafamdan güller attı. Böyle önüme romantik sofralar kurdu. Neden? Seni yaptı mı? Yapmadı. Beni yaptı. Vay! Çünkü beni seviyor.
Beni seviyor beni!
Hadi oradan. Beni seviyor.
Ay.
Lan kızlar! Ne oluyor lan? Şşt, bırakın lan! Zeynep tamam Zeynep. Lan kızlar.
Göreceksiniz lan! Barış benim!
Benim. Zeyno, Zeyno, Semikli Zeyno.
Ben kızla bırakın Zeynep'i de şimdi size çok önemli bir şey söylemek istiyorum ben.
Ya sen de bir git Osman ya. Nereden çıktın? Hey Allah'ım yani herkes sarı kaplanla arama girmeye çalışıyor. Ne edeceğim ben?
Kız kardeşler onu bunu bırakın da benim kafamda şu an çok ileri zekalı bir fikir geliverdi biliyor musun?
Senin.
Evet benim. Ne olacak? Bak eğer İlknur sen bu işi kabul edersen, bu fikri seversen bizim evlenme işi olmayacak İlknur. Bu balağımıza oyun edeceğiz. Evlenmeyeceğiz. Sonra ben deniz gözlüme, sen de sarı kaplanına kavuşacaksın. Bu plana var mısınız kız kardeşler?
Varız! O zaman İlknur,
Seher.
Evet Osman.
Kız kardeşler ve Osman iş başında.
Çak lan çak. Ser.
Bana bak. Yoksa Barış'ın girlfriend'i sen misin?
Neymiş o ya girlfriend Murphy? Ne, ne o? Ne demek o?
Yani diyorum ki Barış'ın sevgilisi sen misin?
Sen bana bak. Sen bu defa fazla ileri gittin.
Ay, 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 ay.
Salak.
Bana baksanıza siz. Söyleyin bakalım hanginiz Barış'ın sevgilisi? Doğru söyleyin. Ne diyorsun sen be? Ne dedin ne diyorsun sen be? Kiminiz? Ne ne diyorsun sen be? Hanginiz diyorum sen Barış'ın sevgilisi? Hanginiz söyleyin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.